Şimdi Beyazıt Camisi Osmanlı Padişahı olan 8. Padişah Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmış. Yapıldığı zaman iki tane çınar ağacı dikilmiş. Bunlar zamanla yıldırım düşmüş, yakmış ama şu an yandaki kabuklardan ve kökten çıkan dallar var, ağaçlar var.
Evet.
Birincisi bu burada.
Yani bunun hikmeti neydi? Biraz evvel bahsettin.
Bu çınar ağaçlarının dikilmesi yer altındaki suları çekerek caminin temeline zarar vermesini önlemek için.
Caminin temeline zarar. Ha, evet.
Öbür tarafta görüyoruz, öbür çınarda çevirebilirseniz şöyle çınar ağacımız da orada.
Evet. Bu şeyin şadırvanların
Burada şadırvanımız var. Osmanlı tarafından yapılmış. Şadırvanda 12 tane direk var. Şadırvandaki 12 tane direk namazın içindeki ve dışındaki farzlarını temsil ediyor. Namazın içindeki ve dışındaki farzlar 12 tanedir.
evet.
Onun için yapılmıştır. Camiye doğru döndüğümüz zaman
Evet. Bu ya.
6 tane sütun görüyoruz. Bu 6 tane sütun imanın şartlarını temsil ediyor. 6 tane sütunun ortasında da 5 tane kubbe var.
Evet.
Şimdi görebiliyor muyuz bilmiyorum.
Tabii tabii kamerada.
5 tane kubbe de İslam'ın şartlarını temsil etmektedir.
Yani yapıda hep bir özellikler var.
Mutlaka bir düşünce var, bir güzellik var.
Evet.
O şekilde yapılmış. Tabii Beyazıt Camisi bir de külliye şeklinde.
Alo.
Külliye nedir? Çok amaçlı yapılan yer. Şurada gördüğümüz eski medrese ve medrese şimdi kütüphane olarak kullanılıyor.
Evet. Evet. Arkadakiler.
Arkadakiler de aşevi. Önceden aşeviydi.
Evet.
Şimdi imarethane diyoruz.
Evet. İmarethane. Evet.
Evet. Şu anda da vakıfın bir bölümü olarak kullanılıyor yani. Çay ocağı olarak kullanılıyor ve müze olarak kullanılıyor.
Ha, evet.
Müze duruma getirilmiş.
Evet. Hocamdan tarihi bilgileri de aldık. Evet. Hocam Amasya'yı gezdiriyor. Beyazıt Camisi'ndeyiz. Şu anda hocam buyur. Caminin iç.
Evet, Beyazıt Camisi'ne girmek üzereyiz. Yukarıda güzel bir süsleme var.
Evet. Evet.
O süslemeye uzaktan baktığım zaman baykuş silüetinin olduğu söyleniyor.
Evet.
Görebiliyor musun yukarıya?
Evet, görüyor.
Evet. Şimdi geldiğimiz zaman burada bir tane terazimiz var.
Evet.
Halen dönüyor.
Evet. Evet, bu da buranın sağlamlığını ölçü terazi gösteriyor değil mi hocam?
Evet, evet, temelin daha oturmamış. Evet, evet, terazi bir dengede olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Buyurun.
Evet.
Bu da aynı şekilde dönüyor.
Evet. Dönüyor.
Evet.
Evet.
İçeri girdiğimiz zaman
Evet.
şuradaki yer, burada Osmanlı şehzadeleri valilik yaptığı için onların namaz kıldıkları yer. Bu yüksek yer, evet.
Ha, bu özellik. Evet.
Şurada ilginç bir şey var. Onu da gösterelim.
Evet. Evet. Bu nedir hocam bu?
Önceden elektrikler olmadığı için şuralarda kandiller yanıyordu. Şuralarda. Kandiller zincire bağlıydı. Yakılacağı zaman bununla indiriliyordu aşağıya.
Ha, kandillere
Kandiller yakıldıktan sonra da yukarıya kaldırılıyordu. Bu düzene bunun için yapılmıştı. Zincir de buraya takılıyordu tutması için.
şeylerin, avizelerin bakımı, söndürülmesinde buna kolay.
Evet. Evet.
Evet.
Tabii, aynen.
Evet, şu an Amasya'dayız. Amasya'da bir hemşerimize rastladık. Öğretmen değil mi hocam?
Evet, Kamil Şahin.
Kamil Şahinkaya. Şahinkayalar bizim ilçede bilinen kişilerdir. Hocamız da gıyaben biliyoruz. Hukukumuz yok ama şu anda hukuku başlatıyorum. Hocam nasılsın diye başlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kamera sende.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz önce Amasya'mıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Amasya'mız güzel bir il, şehir, yaşanacak yer. Zaten memleketimiz sayılıyor, memleketimiz. Emekli olunca buraya yerleştik. Artık buralı olduk. 36 sene öğretmenlik yaptım.
36 sene görev yaptın.
Görev yaptık.
Nerede yaptın? Nerelerde yaptın ya?
Şimdi Urfa'da başladık. Urfa, Isparta, Erzurum, Samsun Alaçam ilçesi, Bursa'nın Yenişehir ilçesi. En sonunda Samsun Havza, evet.
Türkiye'yi dolandın ya.
En son Samsun Havza'dan emekli olduk. Amasya ilimizde çalışmak istedik ama şehirler arası tayin hep kapalı tuttular. Oraya tayin isteme şansımız olmadı. Olmayınca da artık evet.
Tayinle gelmedin ama sen yerleşik olarak buraya yerleştin.
Emekli olunca da işte Amasyalı olduk. Görev yapsaydık daha iyi olacaktı. Mutlu olacaktık ilimizde de ama olmadı yani.
Hacıköy'e gidip geliyorsun.
Gümüşhacıköy'üne tabii doğduğumuz yer, annemiz yaşıyor, Halil abimiz var.
Evet.
Her ay hemen hemen gidiyorum.
Aylık mı gidiyorsun yani?
Hemen hemen her ay gidiyorum, geliyorum yani.
Teşekkür ederiz. Evet. Hem çayımızı içelim hem sohbetimize devam edelim.
Evet.
Evet, sen bizim sıkı bir izleyicimizsin. Ben görüyorum sistemden.
Doğru, takip ediyorum.
Evet.
Gümüşhacıköy olduğumuz için nerede Gümüşhacıköylü varsa da selam söylüyorum.
Evet.
Hepsine saygılar sunuyorum. Allah sağlık, mutluluk versin herkese.
Şimdi ben soru soracaktım ama hocam hepsini sıraladı. Bana soru kalmadı.
<laughs>
Ama yine bir mevzu bulacağız yani, değil mi?
Canın sağ olsun.
<laughs>
Senden <laughs> soru bitmez yani.
Hocam şimdi 36 sene çalıştın, noktayı koydun, Amasya'da yerleştin.
Evet.
Emeklilik hayatını sürüyorsun. Yoksa bir şeyle uğraşıyor musun? O bir şeyle hani merak, insanların bir şeyleri var.
Herhangi evet yok herhangi biriyle uğraşmıyorum. İşte emekli Allah verdiği müddetçe yaşamaya çalışıyoruz.
İşte çalıştığım yeter mi diyor. Bahçeliğim yok mu buralarda ya?
Oralarda bahçe falan almak çok pahalı yani alamıyoruz. Yoksa
Ben Hacıköy'e gidiyorum, herkesin bir bahçesi vardı, ondan diyorum ben.
var işte ara sıra abimize yardım ediyoruz.
<laughs>
Halil abim bir şeyler yapıyor ki biçiyor biliyorsundur.
Halil abiyle de görüşüyoruz ha. En son dün şeyde görüştük.
Evet.
Camide.
Herhangi bir işle meşgul değilim yani. Amasya'mız güzel bir şehir. Buraya yazın Türkiye'nin değişik illerinden turlar geliyor. Biz de öğretmen olduğumuz için soruyorum ara sıra. Nereden geldiniz, hoş geldiniz diye. Amasya'mızı beğendiniz mi diye. Çok harika bir il olduğunu söylüyorlar. Yeşilırmak'la şehir kaynaşmış diyorlar. Tarihi dokusunu koruyor diyorlar. Biz de Amasya'mızı seviyoruz. Gümüşhacıköy'leri, Amasyaları hep seviyoruz.
Burada var mı?
Gümüşhacıköy'den de Amasya'ya gelenler.
Hacıköylülerimiz var mı burada? Evet, şu an Amasya'da Yeşilırmak'ın kenarında bir kafede oturuyoruz. Hemşerimizle rastladık. Sohbetimiz devam ediyor. Hocam yani soru da gelmiyor aklıma. Ne diyeyim ya? Sen klasik soruları biliyorsun, izleyicimizsin. Ben sormadan sen söyle ya bir şeyler.
Tahminen burada hane olarak söylemeyeyim de bir tespit etmiştik. 1000 tane Gümüşhacıköy olduğu.
Bir tane var mı burada?
Evet, yani kişi, aile
Yani kişi bazında bu hane olarak.
hane olarak değil, kişi başında yani.
4 kişi bir hane oldu mu 250 yani az bir sayı değil yani.
Evet. O da az bir sayı değil yani. Değil.
Değil mi?
Evet yani. Evet.
Ya bizim Hacıköy'de bir mahalleydi o zaman yani.
Değişik kurumlarda çalışan Gümüşhacıköylüler de var. İşte görüşüyoruz bazen. Sağ olsunlar yardımcı oluyorlar gittiğimiz zaman. Teşekkür ederim. Çalışmalarınız çok güzel. Başarılar diliyorum. Nerede bir Gümüşhacıköylü varsa buluyorsunuz. Biz de sizin sayenizde tanımış oluyoruz yani. Aa şurada bir Gümüşhacıköylü varmış. Ne güzel diyoruz. Gururlanıyoruz yani. Sağ olun yani.
<laughs> Evet, sizi de bulduk yolda. Hocamı yolda bulduk gezerken.
<laughs> Evet.
Rastladık, hemen oturduk, kaydı alalım dedik. Kaydı aldık. Kısa bir sohbet yaptık. Hocam en son ne söylersiniz diyoruz. Sonra da el sallayıp kapatıyoruz. Bir bağlayalım, buyur.
Buradan bütün Gümüşhacıköylülere çok selam söylüyorum. Amasya gezmeye de bekleriz. Burada da bir sürü
Yani biz burada yerleşiyiz.
evet bulabilirler, bulabilirler.
Hemşehrilerimiz bizi bulabilir diyor. O zaman telefonu yazalım canım aşağıya.
Gerekli ikramları da yaparız yani. Hiç sıkıntı yok yani. Gönüller bir olsun. Allah herkese sağlık, mutluluk versin.
Teşekkür ederim. Bir el sallayalım hocam.
Teşekkürler. Hayırlı günler.